Herkese merhabalar, ben Koray Sadıklar. Bugünkü podcast'imizde parçalardan bütüne adlı konumuzu konuşacağız. Yazılım dünyasına giriş yapan herkesin kafasında şu sorular genelde oluşuyor. Gerçekten ben de yazabilecek miyim? Ortaya gerçekten bir şeyler çıkacak mı? İlk başladığımda bende de bu sorular mevcuttu. Bilmediğimiz bir işe girdiğimizde her zaman genelde oluyor bu. Zamanla kazandığımız tecrübeler ve o işte geçirdiğimiz günler neticesinde ortaya çıkan bir şeyler sonucunda güvenimiz yerine geliyor ve daha emin adımlarla ilerlemeye başlıyoruz. İlk web programlama dersimi hatırlıyorum şöyle geriye gittiğimde. İlk derste işte HTML etiketlerini kullanmıştık. Daha sonrasında ekrana standart metin olan merhaba dünya yazdırmıştık. Biraz da böyle stil vermiştik. Arka plan rengi, font renklendirme gibi. Aşırı derecede mutlu olmuştum gerçekten. Sanırım bu mesleği seçmemin temelinde ya da sevmemin temelinde diyelim aslında bu yatıyordu. Yani direkt yazdığım bir şeyin sonucunun bana ya da yaptığım bir şeyin sonucunun bana yansıyor olmasıydı. Sanırım bu biraz da benim kişiliğimle alakalı. Neden derseniz biraz sabırsız ve tez canlı biriyim. Lise 3'e giderken yanlış hatırlamıyorsam web tasarım, bir sonraki senede web yazılım öğretiyorlardı. Bunları öğrenmeye başlamıştım. Mesleği o kadar çok sevmiştim ki gerçekten tam bana göreydi. Ufak tefek örnekler yapıyordum, araştırmalar yapıyordum, kendimi sürekli geliştirmeye çalışıyordum. Sonra bir şeyler ortaya çıkarmaya başladıkça ufak ufak siteler diyebileceğimiz, yani böyle tek sayfalık, iki sayfalık siteler yapmaya başladım. Sonra 2 sene içinde abartmak gerekirse belki de 100-150 tane farklı, birbirinden farklı örnekler oluşmuştu. Üniversitede de aynı şekilde bu devam etti. Yaşayanlar vardır belki aranızda, şu anda gülümsüyor olabilirler. Ben de aynısını yaşıyorum diye. Tanıdık gelmiştir muhtemelen. Daha önce gördüğüm ve merak ettiğim şeyleri alıp kurcalayıp, bu CSS olsun, JavaScript olsun, web tasarımı olsun, Photoshop'tur, PHP'dir, o an ne öğreniyorsam onunla alakalı yüzlerce örnek bulmuştum. Elimde onlarla alakalı bir sürü kaynak vardı. Bir süre sonra şöyle bir yanılgıya kapılıyorsunuz. O kadar çok örnek yaptım ama hala elle tutulur bir şey yok ortada. Yani çalıştım, araştırdım ama bir şeyler çıkartamıyorum. Acaba ben bu işi beceremiyor muyum demeye başlıyor insan. Olayı iş hayatına atıldığınızda anlıyorsunuz. Yani karşınıza bir şey çıkıyor ki bu belki yaptığınız şeyden 2-3 sene sonra, 4 sene sonra olabiliyor. Ama siz onu gerçekten araştırıp gerçekten kafanıza yazdıysanız ve şöyle diyorsunuz. Ben bunu görmüştüm. Ben bunu yapmıştım. Biliyorum nasıl yapılacağını. Bunun nasıl çözüleceğini gerçekten biliyorum. İşte orada meyvelerinizi almaya başlıyorsunuz. Zaten yazılımla alakalı orta ya da büyük bir projede yer aldığınızda sizler de göreceksiniz. Her şey planlanır, parçalara bölünür ve yazılıp bir bütün haline gelir.
Yani zamanında yaptığım o örnekler, bana saçma sapan gelen o tasarımlar, işe yaramayan örnekler artık işime yarıyordu. Yani bir yerde bunları kullanabiliyordum. Parçalardan bütüne kullanmak üzere deneyim elde ettiğimi biraz geç fark etmiştim ama bence güzel bir farkındalık. Unutmayın ki hepimiz dünya üzerinde kocaman bir bütünün birer parçasıyız ve hepimizin bu bütünü oluşturmak için bir amacı var. Siz siz olun, bu mesleği seçtiyseniz kendinizi geliştirmekten asla vazgeçmeyin. Ufaktan başlayın ama asla pes etmeyin. Zamanla geliştiğinizi görecek ve sonuç almaya başladıkça daha çok gelişmek isteyeceksiniz. Bu koca dünyada hepimiz için ufak da olsa bir yer var. Şimdiden hepinize başarılar. Yazılım dünyasına hoş geldiniz.